Anne geliyoruz. Perihan teyze getiriyor beni.
Tamam canım gelin. Firuze dışarıda, ben salonda yalnızım. Verdin mi küreği?
Verdim.
Verdi annesi. Bir defalığa mahsus olmak üzere onu affettim. Değil mi?
Hı hı. Kendi geleceğime bakmadan küreği geri verdim. Yavuz'dan ne olacağımızı göremedim.
Ama sabırlı ol Çilekçim. Zaman kendiliğinden akıp giderken neler yaşayacağını zaten öğreneceksin.
Efendim? Ne? Ay bu olamaz. Tamam tamam hemen geliyorum ben.
Ne olmuş Betüş?
Ay ne olacak? Annemlerle Eda'lar benim kafede karşılaşmışlar. Kıyametler kopmuş tabii. Ay benim hemen gitmem lazım Perihan teyze.
Dur dur ben de geliyorum.
Ben de hem Yavuz'u görürüm.
Hadi al hadi hadi çabuk. Giy üstünü Çilek'ciğim, tamam hadi.
Aa, nereye?
Aa Firuzeciğim biz hemen kafeye gidiyoruz canım.
Evet, hemen kafeye gidiyoruz. Hadi bakalım.
<laughs> Hoşça kal. <laughs> Nasılmış bakalım? Bosfor'da gelmek zevkli miymiş? Hı hı. Peki hadi gire. Aa, az kalsın unutuyordum bir dakika.
Aa, ne böyle senin suratın şişmiş, gözler pörtlemiş? Uyuyor muydun yoksa?
Ne bileyim böyle içim geçmiş bir an karıcığım.
Böyle. Montunla ve dürbünle mi uyuyordun hani?
Ne alakası var? Nerede? Aa, aa. Hoş geldin karıcığım.
Hoş bulduk.
Geç bakalım hayatım.
Ah, döndünüz mü Betüş Hanım? Ben de tam çıkıyordum. Cem'le Ceren de geldi odalarında.
Tamam canım. Aa Firuze bir dakika, nasıl geçmiş tiyatroları? Barışmışlar mı?
Mm-mm, İkisi de inat. Hala küsler.
Hay Allah peki. Hadi yarın görüşürüz.
İyi akşamlar.
Hoşça kal. Çilek sen şimdi git bir ablanla konuş bakalım. Ben de yukarıda Cem'in ifadesini alayım. Tamam mı? Hadi iş başına. Yürü bakalım.
Acaba teyzemi çocukluk haline nasıl döndürebilirim? En iyisi sihirli küreye sormak.
Sihirli küre söyle bana, teyzem çocukluk haline nasıl döndürebilirim?
Bunun için gerekli sihirli sözcükler dongo, bungo, kingo, sonda, bit eda.
Teşekkür ederim. Dongo bungo, kingo sonda biteda. Bu öyle bir sihir olsun ki teyzem sadece Yavuz'dan ayrılmayı kabul edince düzelsin. Acaba sihirim tuttu mu? Becerebildim mi ki? En iyisi gidip bir bakayım. Yaşasın, benden bile küçük olmuş. Artık Yavuz onu beğenmeyecek, onunla bulaşamayacak. Hatta ondan ayrılmayı kabul etmediği sürece hiç düzelmeyecek.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.